Ahşap saplı 16 santimlik, üçgen seramik sunum tabağı çeşitleri 10 lira. Dekoratif büyük, kokulu mum çeşitleri adet fiyatı 10 lira. İyi ki varsın yazılı romantik kupa çeşitleri 10 lira. Beton saksıda 40 santimlik, yapay meyve ağacı çeşitleri 15 lira. Çekmeceli müzik kutulu, takı kutusu 20 santime 10 santim ölçülerinde 35 lira. Esseden 3 bölmeli 20 santimlik pratik üçgen tava 40 lira. Lazer kesim ikili, ahşap dekoratif duvar süsü farklı model seçenekleri ile 20 lira. Parlak pullu minder kılıfı çeşitleri de olacak, fiyatı ise 15 lira. Metal standlı, ikili cam mumluk şamdan 30 lira. Çift renkli raflı çalışma masası, 60 santime 100 santim ölçülerinde kaliteli bir ürün 180 lira. Taçtan aile boyu çelik çaydanlık takımı, 1.3 litrelik demliği 2.1 litrelik suluğu var 130 lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Korkmaz Rose Gold serisinden de muhteşem bir çeyiz seti var, tam 14 parça elektrikli çeyiz seti 1000 lira. 2 katlı dekoratif metal, meyve ve ekmek standı 40 lira. Metal çiçek dekorlu dekoratif ayna 30 lira. Rainbow karma renklerde, 12 parça çay bardağı takımı 32 lira. Altın yaldızlı mat siyah, 2 kişilik 4 parça kahve fincan takımı 15 lira. Siyah renk, gold detaylı 12 parça çay seti 45 lira. Vinşef'ten cam kapaklı, biyogranit 26 santimlik tava 75 lira. Kahya Porselen Rüya serisinden, 12 parça tam dekorlu kahve fincan takımı 70 lira. 2 çekmeceli metal kitaplık, 170 santime 50 santim ölçülerinde 170 lira. Kapaklı çekmeceli, ekmeklikli çok amaçlı mutfak dolabı, opak beyaz 85 lira. Dekoratif gümüş çerçeveli, 30 santim çapında cam tepsi 40 lira. Berlin Zakkum serisinden, 24 santimlik derin çelik tencere 120 lira. Berlinger Has Roland serisinden, renkli granit düdüklü çaydanlık 63 lira. Trend abajur çeşitleri de olacak, her biri 100 lira. Trend bambu tepsi ve 6 parça bambu çay tabağı seti 40 lira. Mini seramik kahvaltılık çeşitleri, adet fiyatı 2 lira. Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara, bizi hangi şehirden izliyorsanız onunla birlikte yazın, hepsini tek tek okuyorum. King Extreme Plus serisinden, 1400 Watt gücünde elektrikli süpürge 300 lira.
Yumurta tavası modelli, dekoratif mutfak saati çeşitleri 25 lira. Deşten 8 yumurta kapasiteli, yumurta haşlama makinesi 70 lira. Örgü kenarlı, kadınlar için çanta çeşitleri 38 lira. Ki kapılı çok bölmeli ayakkabı dolabı 280 lira. Terletmez sandalye kılıfı çeşitleri, farklı renk seçenekleri ile 20 lira. Ahşap 3 ayaklı ferforve çiçeklik 50 lira. Ki kapılı televizyon sehpası 170 lira. Lavdan cam kapaklı döküm tava ve fırın kabı 180 lira. Dekoratif sallanır sarkaçlı duvar saati, 70 cm 50 cm ölçülerinde 50 lira. Katlanır silikon 1800 watt gücünde, 1,5 litre kapasiteli su ısıtıcı 90 lira. Nisaluce Carmen serisi dekorlu krom avize 90 lira. Deniz kabuğu cam biblo, farklı renk seçenekleri ile 25 lira. Kili renkli seramik mini vazo seti 13 lira. Kedi kulaklı, makyaj aynası çeşitleri de olacak, farklı model seçeneği ile her biri 25 lira. Yapay 9 dal, dekoratif sarmaşık 13 lira. Rakleden 12 parça 6 kişilik, altın renk çay seti 50 lira. Kütahya porselenden, 28 parça tam dekorlu lüks kahvaltı takımı 200 lira. 24 parça kutulu, roz renkli çatal, kaşık, bıçak takımı 90 lira. Essenso'dan, gold renk ikili tencere ve sosluk seti, 16 santimlik sosluk, 24 santimlik tencere set fiyatı 80 lira. Kütahya porselenden dekorlu kupa çeşitleri, her biri 10 lira. Gül dekorlu yaldızlı, 12 parça 6 kişilik çay seti 40 lira. Tefal Titanyum serisinden, ikili tava seti 22 ve 26 santimlik 2 tava 120 lira. Ceviz renk 5 raflı, kapaksız geniş kitaplık 75 lira. Kili bambu tablalı, ferfor ve sunumluk 40 lira. Pandeliden şekilli yumurta tavası, 26 santim çapında 45 lira. HLT detaylı, ahşap büyük boy ayna 60 lira. Ahşap nihale çeşitleri, kare ve yuvarlak olarak her biri 10 lira. Fakir Matilda serisi granit ızgara ve tost makinesi, 6 dilim ekmek kapasiteli 300 lira. Emsan Azure serisinden, 3'lü çelik tencere seti 230 lira. Kumtel'den 70 litrelik, tavuk çevirmeli turbo fırın 350 lira. Saksılı canlı çiçek yerli gül çeşitleri de olacak 17 lira. 6 parça lüks banyo seti, 2 bornoz 4 havludan oluşuyor, set fiyatı 90 lira.
Keramika Trior'dan tek tabak ve kase çeşitleri, adet fiyatı 6 lira. Boy aynalı, 4 raflı kitaplık raf, siyah ve kırmızı renk seçeneğiyle 80 lira. Dekoratif obje güvercin çeşitleri, adet fiyatı 20 lira. Balmumu kivi model, küpe çeşitleri 10 lira. Ahşap saplı çelik, çift başlı hamur kesici 5 lira. Kapı arkası, metal ütü düzenleyici raf 15 lira. Üçlü renkli akrilik, organizer duvar rafı 30 lira. Şeffaf makyaj çantası çeşitleri de olacak, her biri 10 lira. İkili figürlü kurulama bezi çeşitleri 12 lira. Plastik kapaklı 600 ml kapasiteli, cam kahve bardağı çeşitleri 10 lira. Dekoratif keçe duvar süsü 5 lira. Filtreli 1 litre kapasiteli, renkli cam matara çeşitleri 25 lira. Dekoratif köstenceli duvar saati, farklı dekor seçenekleri ile 30 lira. Organizerli kamp plaj sandalyesi, farklı renk seçenekleri ile 80 lira. Metal çekmece ve dolap kulp çeşitleri, farklı model seçenekleri ile adet fiyatı 5 lira. Dermadan, koltuk yatak süpürgesi 650 watt gücünde 150 lira. Fonksiyonel dolaplı, katlanır ceviz mutfak masası 230 lira. Çiçek dekorlu resim çervesi, farklı model seçenekleri ile 10 lira. Figürlü kapı durdurucu ve nem giderici çeşitleri 10 lira. Perilla'dan dinamik ütü masası 100 lira. 5 parça krom banyo seti çeşitleri, farklı renk seçenekleri ile 55 lira. 20'li dekoratif çilek model led aydınlatma 25 lira. Lüks şelale, musluk ve batarya çeşitleri 90 lira. Organizerli kalemlikli, masa lambası farklı renk seçenekleri ile 35 lira. Renkli plastik sandalye çeşitleri, her biri 75 lira. Valiz kılıfı çeşitleri de olacak, farklı boy ve desen seçenekleri ile 14 lira. Seramik vazolu bambu çubuklu, oda kokusu çeşitleri farklı koku seçenekleri ile 20 lira. Miel'den turbo dik süpürge 240 lira. Çok amaçlı, metal iskeletli koltuk sehpası 35 lira. Rakle'den çiçek dekorlu çay seti, 12 parça 6 kişilik 43 lira. Keramika'dan 4 kişilik 8 parça, Türk kahve fincan seti 35 lira. Kütahya porselenden, 2 parça tek kişilik nazarlıklı kahve fincanı 16 lira. Yüz dilde seni seviyorum yazılı, kalp kupa çeşitleri, farklı renk seçenekleri ile 35 lira.
Dekoratif reçine biblo vazolar 25 lira. Kalpli kelebekli, ferforme mumluk farklı renk seçenekleri ile 20 lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.